Alo.
Alo.
Heh.
Efendim.
Düzeldi düzeldi. Mes-
İyi hasılatımız.
Hadi. İşte bu.
E, yeme var.
Yık hasılatımızı yiyecek misin yani? Seni tanımıyorum.
Bura olabilir mi?
Lan nereye girdin? Milletin evine niye giriyorsun?
Bura ev mi?
Oğlum kimse de yok evde bak. İçeri... Aa var var. Oo. Oy o ne?
Oy. Aç lan kapıyı.
Aa Emily'nin... Emily kapıyı <laughs> açar mısın canım?
<laughs>
Kanka odayı almadı ya beni. Kanka lağımdan gübre çıkaralım. Fahiş fiyata satalım. Salonda yiyecek içecek diyor. Gel belki burada. Buraya havucunu satarsın. on ikide açılıyormuş burada. Burada doktor Pierre'e gelelim. Aa gel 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 satılık tohum bulunur diyor. Kanka çok pahalı.
Aha yedi yüz otuz beşe sat bakalım bizim şeyleri.
Oy tamam alalım abi. Yaban havucu tohumu alıyorum.
<laughs> Lan hepsini de al amına koyayım.
yirmi tane aldım.
Patates patates al.
Patates e, beş tane patates aldım abi.
on iki gün, altı gün.
İşimiz gücümüz var.
Abi çok komik duruyoruz ikimiz de piksel piksel.
<laughs>
Hiç paramız da kalmadı.
Kanka işte büyük düşündük. Ben tarla yapıyorum sen ek. Al şunları. Nasıl atılıyor bu ya? Al şunu lan.
Bitti.
<laughs> Anne bitti. Nasıl bitti lan? O kadar da aldım oğlum. Nasıl hemen bitti? Al şunları da ek.
Oha oha.
Çok para verdim ben onlara. Nasıl hemen bitebilir? Biz bu oyunu niye daha önce oynamadık ya?
Ben de geçen aldım bunu. Şimdi, şimdi buna da dört yüz lira vermeye dedim.
Bir daha alamayız diye herhalde. Ah. Benim adam yine bayıldı.
Gene bayıldın.
Yok bayılmadım da yani yoruldum. Kanka şu yolumu aç ne olur. <laughs> Gel şuraya yolumu aç. <laughs> Geçemiyorum. Sıkıştım. Lan buradayım ya. Bu ne oğlum, buraya niye bokunu bıraktın?
Bok değil o şey. Ağaç tohumu.
Ha. <laughs> İkimiz de orayı sulamaya çalıştık ve ikimiz de sulayamadık değil mi? Ne buldun?
Geot diye bir şey buldum.
Ha Geoid ben de buldum ya onu. Ne boka yarıyor bilmiyorum. Demirciye götürecekmişiz onu. Götürelim mi? Gel götürelim.
O, koydum içine. O zaman şeyleri de koyuyorum.
Gel gidelim. Geoidleri alıyorum. Geoid'muş pardon. <laughs> Geoid. Aha ne oluyor? Yeni günlük girdisi. Susamış amca. Burası Pelikan kasabası halk evi. Ya da ondan geriye ne kaldıysa işte. Tamam aynen aynen eski haline getireceğiz amca. Aa bak şirket toprağını satması için zorluyormuş adamı. Eğer bir başkası daha Joja şirketi üyeliği alırsa araziyi satacağım diyor. Hadi alalım.
<laughs> Hemen istiyorum.
Nasıl alabilirim? <laughs> Acil istiyorum. Bir altına veririm. Gidelim. Neredesin lan? Oğlum amca beni aldı bir yere getirdi ya.
Anne garip geldi.
Neredesin?
Anne garip geldi bir şey dönüyor ama yokum ben.
Neredesin? Nasıl yoksun hem?
Geliyorum dur. Otur oturduğun yerde. Aha burada bir kadın var. Taygun bensiz devam et.
Aha burada da sarı var.
Merhaba. Sen yeni çiftçi Ta- Tarık olmalısın. Ben Caroline. Aynen. Biz nereye gidiyorduk ya? Çok o- olay dağıldı. Aha burada bir kadın var.
Şey alacaktık. Ya sikeceğim kadın da gel de şuraya gidelim.
Adammış bu ya.
Demirciye gidiyorduk.
Demirci nerede?
Bu tarafta.
He bir sağımda bir sağımda gel. Kanka bak bu kadın değil ha.
Adam mıymış?
Adam o kanka. Ey demirci aç kapıyı ben geldim. Ya vurup duruyor.
Ne ya?
Geçiyorsun herhalde. on geçiyor ya. Burada bir şey buldum ben. Taygun. Deniz tarağı buldum.
O ne ya?
Deniz tarağı işte. Bir tane daha buldum.
Kardeşler çiftliği.
<laughs> Kardeşler çiftliği. Tam da kan davasının yaşanabilecek bir ortamı gibi anladın mı isim? Yani burada her an bir kan davası olabilir. Sen ağaç mı kesiyorsun?
Ha.
Sen ağaç kes. Ben de buraları temizleyeyim.
Lan ben de ne yorulmak bilmez bir çar var amına.
Harbi ya.
Ben bir şey yapayım.
Üşüyecek misin?
Yok. Şuraya çit çekelim.
Ne oldu? Sosyal sınırlarımızı mı belirleyeceğiz?
Evet. Zamanı geldi.
Yağmur yağıyor. Sulamamıza gerek yok. Oh.
Çit çekiyorum.
Pit mi çekiyorsun?
Çit.
Pit.
Çit.
Pit.
Çit. Çit.
He, <laughs> çiğ.
Al şunu, şunu da al da kapıda yaparsın.
Oğlum çit benim boyumdan uzun. Hangisi kapı?
Yapacağım.
Ha.
O odunlarla.
Beş tane kapı yaptım.
Lan beş kapı ne? Bir tane yapsan yeter.
<laughs> Oğlum ben fazla fazla istiyorum. Tamam. O ne lan? Tövbe yarabbi. Adam spawn ettin sandım oğlum. Aşağıdan geç oğlum. Aşağısı boş. Ora boş.
Şurayı kenara dikiyorum.
Jeoid işle. Ne olur para isteme. Görünüşe göre şu anda bunu karşılayacak durumun yok.
Kerim ya.
<laughs> Hiçbir şey söylemeden dışarı gitmemiz. Yürü ya. Balık tutalım abi. Balıkçı ad- Aa ben oltamı almadım. Neyse gideyim şunları satayım ben. Sonra geleyim oraya jeoid işleyeyim. Ne dersin?
İyi fikir. Ne kadar para verecek ki? Ya da şey alalım. Tohum alalım.
Ya üç beş bir şey versin. Ne alalım?
Tohum.
Ha olur. İkisinden birini yapalım. Balıkçı. Ha, Taygun. Taygun paramız oldu. Kanka altın çıktı içinden. Yok lan. Jagoit diye bir şey çıktı. Şöyle bir şey var. Şimdi bu taşların içinden çıkan şeyler beş yüz ediyor, tamam mı?
Hı hı.
Bunları satabilirim. Ya da müzeye bağışta bulunabilirmişiz.
Sat amına.
Müzeye bağışta bulunursan Günter sana bilgi verir diyor. Satalım mı?
Ya sat gitsin ama ihtiyacımız var bizim.
Sen de haklısın. Ya zaten bu adamdan geri alabiliyormuşuz herhalde.
Nereden almıştık biz o tohumları? Buradan almıştık herhalde değil mi?
Köy meydanı, köy meydanı yok orada değil.
Burası işte.
Oğlum değil oğlum orası adamın evi ama.
Değilmiş.
Yaban avucu tohumu alıyorum abi. Yine para bitti. <laughs> Eve geliyorum tohumları ekelim.
Bura goblin.
Şu kanka sen şu patatesleri ek. Bak de, garip garip kalpler malpler çıkıyor senden.
Bir tane bulduk.
Kendine çeki düzen ver. Al şunu. Şimdi bunları ekeyim. Ha.
Bura bize iyi para bıraktı yalnız ha, ben sana diyeyim.
Kardeşim zenginiz ben sana diyorum. <laughs> Bir vurgunda yok oluyor değil mi hepsi?
Bizim buraya hayvanlar basacak gibi geliyor da bana.
Bu oyunda hayvan olduğunu sanmam ya. Yani umarım yoktur. Korkuluğumuz da var hem.
Oğlum korkuluk varsa vardır.
<laughs>
Çitmik de var.
Oğlum en fazla karga vardır. Al, topladığımız havuçlardan bize tohum düşmüyor mu ya?
Yok abi düşmüyor.
Ya ya hey. Oy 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 oy. Kanka tohumu da al. Geldi. üç santim değilsindir umarım. Oy bu ne lan? on santim yassı balık. Dur dük. Lan dur, balık geldi. <laughs> Neyse yarın satarız.
Biz burada ekin ekelim ama. Orada oyun oynarız.
Oğlum biz kendimiz için mi yapıyoruz? Çiftliğimiz için balık tutuyorum ben, tamam mı? Bu balıklar pahalı.
O kadar fasulye alalım ama. Gidelim balık.
Bak bir balık daha tuttum. yirmi beş santim ringa.
Lifleri yediririz işte.
Oy otuz sekiz santim. Oy. Kanka rekordan rekora koşuyorum ha.
Mekanda ne sende mi?
Mekanın rekoru bende. Kanka siyah bir balık yakaladım. Pisi balığı. kırk santim. Geliyorum eve.
Oy.
Ya da hadi bir tane daha tutayım. Çok bura verimli geldi. on üç santim hamsi. <laughs> Hayatında hiç on üç santim hamsi gördüm mü? Ben görmedim.
Oha aman santim hamsi.
<laughs>
Ben bir balığım denizlerde yüzerim. Ben yatağı söktüm yerinden.
Ya hayır ya.
Taş çit yapabiliyorum. Mayonez makinesi bir de fıskiye. Aha fıskiye.
Mayonez makinesi ne oğlum? O nasıl bir makine? Kanka bölgede marangoz varmış Robin. Ne oluyor lan? Atlı biri var burada. Ay <laughs> atlı biri.
Taş, odun, lif.
Kanka kadın var burada, dur. Kadın beni görmeye gelmiş. Bu köpeği görüyor musun? Görüyorum. Köpeğe benziyor.
Kangal boy.
Kangal olur. Buraya kim ateş yaktı abi?
<laughs> Abi onu da ben yaptım ya. Medeniyetimizin göstergesi.
Medeniyetin göstergesi ateş midir?